Kim var içeride?
Kolay gelsin.
Kimsin sen?
C C C C C. Back on the beat. Yeah. Uh, uh. otuz bir House Records. Götten sikiş. Yeah. Uh. Çocuğun tekini ağzıma aldım ve ısırdım çocuğun yarısı kayboldu. Uh, uh, uh. Sandviç yerine bir çocuk yemiş oldum. Çocuğun ailesi peşime düştü. Babası peşimden havalı üşüştü. Ey, ey tüfeğini çekti. Kafama bir sıktı fakat ben ölmedim. Uh, bitkisel hayata girdim. Anam babam peşimden bırakmadı gitti. Ye, ye, ye. Sandviç yerine bir çocuk yemiş oldum. Ye, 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 ye. Sabıka kaydım cinayetlerle doldu. Ye, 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 ye. İnsanların gözünde bir çocuk katili oldum. Ye, ye, ye. Ama kimse bilmiyor ki sandviçimi ben buldum. Hı, çocuk, çocuk yiyorum. Ye, ye. Çocuk yiyorum. Ye, ye. Çocuk yiyorum. Çocukları saklayın benden çünkü ben çocuk yiyorum.